Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Epic Games açılmama sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yapacağımız ilk işlem görev yöneticisini açmak olacak. Hemen ben şuradan açayım. Bu şekilde görev yöneticisini açtıktan sonra bir yere tıklayın ve E'ye basın arkadaşlar. Epic Games ile alakalı her şeyi buradan kapatacağız. Mesela Epic Games Launcher burada görevi sonlandır diyorum. Tekrardan E'ye basarak Epic Games ile alakalı bir şey açık mı onu kontrol ediyorum arkadaşlar. Buradan ayrıntılar sekmesine gelerek üst taraftan yine E'ye basarak Epic Games ile alakalı bir şey açık mı diye kontrol ediyorum. Şu anda Epic Games açık değil. Hatta sağ alttan simgesi de açık mı değil mi kontrol edeyim. Bakın gitti şu anda simgesi. Şu an Epic Games'in açık olmadığından emin oldum arkadaşlar. Ve Epic Games Launcher simgesine geliyoruz, uygulama simgesine. Sağ tık yönetici olarak çalıştır dediğiniz zaman büyük ihtimalle sorunuz çözülecek. Eğer bunu yaptıktan sonra hala launcher'ınız açılmıyorsa arkadaşlar, laptop kullanıyorsanız geliyorsunuz buradan sağ tık yapıp burada grafik işlemciyle çalıştır seçeneği çıkacak size ve yüksek grafik işlemciyle çalıştır'a tıklayacaksınız ve bu şekilde ekran kartınızda Epic Games Launcher'ı çalıştıracak. Böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın sağ tık Nvidia denetim masasına gelebiliriz. Nvidia kullanan arkadaşlar için. Evet, bu şekilde açıldı. Sol taraftan bakın size şöyle açılacak. Sol taraftan üçlü ayarların yönetimesine basacaksınız. Buradan program ayarları sekmesine geleceksiniz arkadaşlar. Ve bakın bir saniye, şimdi yüklenecek. Her neyse, şuradan ekleye basayım ben. Evet, hafiften bir kastı arkadaşlar. Şöyle tekrardan çıkayım. Bu şekilde özelleştirecek programları seçin diye bir şey çıkacak burada. Burada Epic Games'i seçeceksiniz. Hatta ekleye basarak da buradan Epic Games'i bulabilirsiniz. Mesela Epic Games Launcher'ı ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra ekran kartınıza entegre etmiş olacaksınız programı ve bu şekilde çalışmasına olanak sağlayacaksınız. Tabi bu laptop kullananlar için geçerli. Ama normalde de açılmazsa bunu masaüstü kullanan arkadaşlar da deneyebilir. Ama Epic Games Launcher'dan her şeyden çıkış yaptıktan sonra gelip buradan yönetici olarak çalıştıra basınca büyük ihtimalle zaten sorun çözecek ve Epic Games Launcher açılacak. Sorun çözümümüz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Sorularınız olsa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.